Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Oyuncaktan Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda güzeller güzeli kızım Azra var.
Ben varım.
Ne haber Azra?
Kirpi.
Kirpi mi?
<laughs> Kirpi.
Evet. Azra, ne yapıyorsun? Bu aralar hiç gözükmüyorsun videolarda. Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ee, kirpi. <laughs>
Kirpi mi yapıyorsun? Anladım.
Kirpi yapıyorum.
Evet Azra, bugün ne var önümüzde?
Kirpi.
Kirpi var. Azra kirpiden başka bir şey söylemiyor. Evet, ee, biz yepyeni bir ürünle karşınızdayız.
Kirpileri severim. Arkadaşlar bu Lego değil.
Evet, bugün Lego yok, başka bir şey var.
<laughs>
Bunun ne olduğunu bize biraz anlatır mısın?
Bu bir kirpi.
Kirpi, evet, kirpi.
Burnuna basıyoruz.
<laughs>
Sonra arkasındaki nörfler fırlıyor.
An
Kimde fırlarsa o kaybediyor. Bir de içinde bir tane bir, e, daha bitmedi.
Evet, Hasbro'dan kirpi oyunu. Heh.
Ee, bir de içinde zar var. Kaç kere, kaç kere basacağını söylüyordu.
Anladım. Bu bir kutu oyunu, değil mi?
Bu bir kirpi oyunu.
Kirpi oyunu.
<laughs>
Hasbro'dan bir e, kutu oyunu, ailecek oynanabilen bir oyun ve bunun özelliği kirpi olması ve kirpinin bir takım özellikleri var.
Bir de bunda çıkmıyor da. Ben mesela size böyle çarpı da çıkabilir. Hiç çekmemek de çıkabilir.
Anladım. Neyse, bakacağız o zaman. İlk önce şu poşetten bir kurtulalım. Bir ebeveyn yokken elimizde makasla, keskin aletlerle oynamıyoruz, değil mi?
İyi de ben on yaşındayım.
Evet.
on yaşındayım.
Sen dokuz yaşındasın ama yine de kesici, delici aletlerle oynamıyoruz. Evet, ben bunu açtım.
on yaşındayım.
Gerisini sen tamamlayabilirsin. Şunu arkada bir yere koyayım, güvenli bir yere.
Kirpiciyim benim.
Evet. Evet, e, kirpi oyunumuzu poşetten çıkarttık. Evet, böyle görseli var. Hasbro'dan e, yapılmış güzel bir kirpi oyunu kutusu.
Hem de kafası çıkan kirpi bakın.
Aa.
Burnuna böyle basmıyorsunuz yani. Şöyle basıyorsunuz.
He, bu şekilde, tamam. Onu göstereceğiz birazdan. Evet, kutumuz bu şekilde bir e, güzel kirpimiz var. Kirpinin dış görseli, burada da kirpinin zımbırtıları var. Bakacağız şimdi. Bunu bir açalım. Ama bir şuradan açılıyor.
Bekle. Şurada.
Şuradan çekiyoruz.
Aha.
Altta bağlantı. Aa, şeyleri çıktı.
Zar zar hazırmış arkadaşlar.
Göster arkadaşlara.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bakın. Şurasında çarpı var. Şurasında da çarpı var. Burada sayılar var.
Anladım. O elindeki ne, diğeri ne?
Kenarda. Bu da nörfleri. Burada üç tane daha var nörfü. Arkadaşlar onu çıkartalım. Baba bunlar yıpratılmadan açılmaz bu nörfler.
Dur, açacağız, halledeceğiz. Şu alttakileri şu şekil. Altta bu, bu kirpiyi taktıkları bir...
Ben çıkartabilir miyim?
Evet, çıkart bakalım.
Şöyle arkadaşlar. Kolu var. Çat çat.
Ne kadar güçlüsün sen ya.
Boşuna turşu kavanozu e, boşuna turşu kavanozu kaldırmıyoruz.
Aha, hadi bakalım, onu da çıkart.
Evet.
Aha, bu bir kipri arkadaşlar.
Kirpimizde kipri mi kirpi mi?
<laughs> Kipri diyorum ben.
Evet.
Bakın arkadaşlar, şurada şapşik bir tane kipri var.
Evet. Burada da üç tane yine kirpinin e, dikenleri olarak yapılmış
Hadi o zaman bunları takalım. Bir çıkartamadık.
süngerden bunlar.
Hani şu nerfler var ya onun.
Evet.
E biz bunu nasıl takacağız?
Bu çöpler çıktı içerisinden, bir gösterelim. Bir e, kirpinin e, oyunun zarı çıktı.
Zarı.
Onu da açalım.
Oyun kipri zaten.
Oyun kipri mi? Neden kirpi?
Ben kipri demeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Devamlı kipri diyorsun.
Evet, kirpi demek biraz hoşuma gidiyor.
Hop, zarı böyle.
Hadi zar atalım. Hey. Aa, bana sıfır çıktı.
Evet, neler çıktı Azra içinden?
Arkadaşlar bu bildiğimiz Nerf çıktı.
Nerf e, silahlarının, evet, Hasbro'dan Nerf'ler var ya, silahlar.
Nerf de zaten Hasbro'nun arkadaşlar.
Onlara takılan süngerlerden çıktı.
Evet. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere Nerf'ler de e, bir sürü çıktı valla.
Kaç tane çıktı?
<laughs> Bir, bir dakika.
Bir. Nerf'lerle ilgili bir şey söylüyordun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane olması lazım ya da on.
Bende altı tane var.
O zaman dokuz tane.
Tamam. dokuz tane Hasbro'nun e, sünger, e, Nerf'lerde kullanılan, mermi olarak kullanılan e, süngerlerinden çıktı.
Arkadaşlar
Kullanma kılavuzu, yani oyunun nasıl oynanacağına dair kuralların olduğu bir kitapçık çıktı ve bir kirpicik çıktı.
bakalım. Hmm. Arkadaşlar, arkadaşlar, e, pembeler bir pointmiş, turuncular iki pointmiş, morlar üç pointmiş.
Ve bir de zar çıktı. He. Şimdi benim bildiğim kadarıyla e, bu kirpi oyununda e, şöyle bir şey var.
Points diyor.
dört kişi oynanabiliyor. dört, dört kişi, dört kişiye kadar oynanabilen bir ürün. En az iki kişiyle oynanıyor.
üç.
E, bu kirpide çıkan süngerleri kirpinin dikenleri olarak takıyorsunuz.
Aynen dörtmüş.
Değil mi? Birinci önceliğimiz bu.
Baba artı dört yaş bu. Bak iki kişiyle oynanıyormuş.
Yok. En az iki kişiyle oynanıyor. dört yaş üstü için.
Hı hı.
Tamam mı? Burada kirpinin e, dikenlerini takıyoruz.
Dikenleri var. O zaman hadi biz başlayalım.
Tamam mı? Daha sonra kirpinin
Kur, kuruması değil ki bu.
kurma değil, böyle çekiliyor. Kirpinin kuyruğunu şöyle çek.
Ben çekeyim yani.
Allah! <laughs> Kirpinin kuyruğunu çekiyorsunuz.
Çekince
Böylece artık kirpi pat, e, dikenlerini fırlatmaya hazır hale geliyor.
biz seni sinirlendirmeyeceğiz.
Evet.
Sadece burun bıdık bıdık burnunu bıdıklayacağız <laughs> ne diyorum ya.
Tamam. Daha sonra bir zar var. Oyuncular bu zarla atıp kirpinin burnuna kaç geliyorsa o kadar basıyorlar.
Basma basma belki fırlar.
Tamam mı? Ve kirpinin burnuna bastıkça herhangi bir basmada kirpi fırlatıyor. Değil mi?
Önce küçükler başlıyor.
Ve bunu tamam. Şimdi oyunun e, oynanış şekli iki üç şekilde yapmışlar alternatifli. Mesela e, kim burnuna basar patlarsa, artık kirpi e, dikenlerini atarsa ya o kazanıyor ya da kaybediyor. Ya da fırlattıkça çıkan her bir kirpiden çıkan puanlar sayılıyor.
Arkadaşlar ben anladım.
Heh.
Şimdi bunlar puan ya. Havadayken tuttuğun kadar tutuyorsun. Ve mesela bu üç puan, bu iki puan. Toplam beş puan aldın. Onları tutabildiysen yani.
Tamam, biz hangisini oynayalım şimdi?
Puanlı olanını. En çok puan.
Havada tutan tutanın mı?
Evet. Arkadaşlar şimdi en çok puanı da yapıyoruz.
O zaman tamam.
Kaç el oynayacağız?
Bilmiyorum. Küçükler başlıyormuş. Buyurun zarınızı.
Salladım arkadaşlar, çaktırmayın.
Bakalım o zaman.
Ya ne şans.
Boş çıktı. Sıra bana geçti. Şu şekilde oy basmama çıkıyor.
Tamam tamam.
Çok şanslısın ya. İlk atışta da bıçak yapılmaz. İki. Ben iki kere basacağım. Şöyle ortaya.
Ama ben de tutabilirim sen de patlarsa da.
İki, zarda iki geldiği için burnuna bir, iki. Ben de patlamadı. Sende sıra.
<laughs> Bir.
Bas. Sıra bende.
Korkuyorum.
Havada tuttuğumuz kadar mı?
Evet.
Tamam.
Hepsini tutmama.
Bir. Allah Allah Allah. <laughs> Şimdi bunları kaç puan olduğunu altı puan ben aldım.
Bir dakika. Bir. Üç. Altı.
<laughs> Ortalığı dağıttık tabii ki bu arada.
Beş.
beş puan da sen aldın.
Beş.
Şimdi tekrar koyuyoruz.
Tamam.
Oğlum o bayağı yükseğe fırlatıyormuş ya.
Ödüm koptu. Yüreğim nereye geldi söylemek istemiyorum. Kötü bir yere geldi.
Yüreğimiz ağzımıza geldi gerçekten.
Hayır, hayır, benim başka bir.
Ama çok dik fırlatıyor. Böyle etrafa fırlatmıyor. Yani oyunculara oyunculara zarar vermiyor.
Beni sinirlendirdiniz.
Değil mi? Şimdi tekrardan kuruyoruz. At bakayım.
Bismillah.
Bir. Ben basamıyorum. Bir.
Şu bir.
İki. Eyvah. <laughs> Hazır mısın?
Seni dövmeye hazırım.
Hazır mısın? Şöyle ortalayayım bari de. Bir. İki. Allah Allah. Sen atıyorsun.
Ya nereye atıyorsun?
Tamam, sen atıyorsun. İki. Allah! <laughs> Hayır, yerden alamazsın. Yerden alamazsın.
Bana ne bu ne?
Bende iki tane var.
Ee, sende iki point var o zaman.
Oo, çok komikmiş gerçekten.
on puan oldum. Yerden üstün var.
on puan. Bende kaç puan var?
Sen altı, yedi, sekiz.
Sen on puansın. Ben sekizim.
Evet, ben bir tane daha beş aldım.
Hadi bir tane daha oynayalım o zaman.
Ben kuracağım size.
Çok eğlenceli, çok heyecanlı bir oyun.
Arkadaşlar biz bunu ailecek oynayacağız videodan sonra.
<laughs> Hadi bakalım.
Sıfır çıktı arkadaşlar.
Bir. Sıra sende. Ama çok güzel. Basma hissi falan çok iyi. Aha.
Bravo seni.
İki kere bastım. Eyvah. Sen şaha basmadın ha. Bence bu sefer sende bulunacak. Allah! <laughs> Ben zarı da tuttum. Evet, getir şunları da.
Arkadaşlar ben dört point aldım, sen?
Evet. Ben iki tane şundan aldım. Bunlar ne?
Onlar üç. altı point.
üç, üç, on altı point. Evet, Azra kazandı büyük ihtimal.
on üç point aldım ben.
on üç, yirmi üç oldun o zaman.
Hayır, hayır, hayır. on üç oldum, on üç oldum, on üç oldum.
on üç, ben de on dördüm.
Evet.
Son bir oyun.
<laughs>
Kazanan her şeyi alır. Hadi bakalım.
Neyi alırım ya? <laughs>
Kur bakalım.
Bir dakika, biz kirpinin nesini, nesini çekiyoruz?
Kuyruğunu.
Kirpinin kuyruğu mu olur?
Kirpinin kuyruğu olur tabii ki, olmaz olur mu? Hazır mısın? Ben atamadım. Eyvah.
Ay.
Eyvah.
Anneyiz.
Eyvah. Aha. Aha, ben de patlamadı. Eyvah.
Korkuyorum.
İki. Kesin patlayacak. Aha, patlamadı.
Ben de korkuyorum.
İki.
İki.
Allah. <laughs>
Altı.
Ben bir tanesini yerden aldım.
Altı.
Evet, sen kazandın.
Yedi. Her türlü.
Evet arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun. Gerçekten e, eğlenceli bir oyun. E, aile içerisinde ailecek oynanabilecek bir oyun. Çocuklar için de hem e, eğlenceli hem de çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi bayağı da yukarıya atıyor.
Arkadaşlar unutmayın, artı dört yaş bu oyun.
Evet ve çok kolay oynaması. O yüzden artı dört yaş demişler. E, bence Hasbro'dan gerçekten e, ailecek oynanabilecek mükemmel bir oyun. Videonun da
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. dört yaşın altındakiler süngeri ısırıp yutabilir diye e, şey yapmışlar.
He, anladım.
Gözlerine de gelebilir.
Gözlerine de gelebilir ama çok dik atıyor. Gözlerine gelme şansı yok değil mi?
E Acar'ı bir düşünün bakalım.
He, evet, daha küçük çocuklar böyle diklemesine bakabilir. O yüzden gözlerine gelebilir.
Onu mama sandalyesine koyarız.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bu tür ilginç oyuncakları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Değil mi Azra?
Evet.
Kirpi oyununu da muhakkak denemelisiniz. Bay bay.
Evcil kirpim oldu.